Selamlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün Perşembe günündeyiz. Bannerlarımız geldi. Ingrid, Khadgrim ve 1+1'imiz var onun yanı sıra. Sonrasında da Cumartesi günü Nascent Divine'ımız var. Bu haftaki bannerlarımız bu şekilde. Ingrid Khadgrim banner'ından zaten bahsetmiştik. Bu haftaki banner'ımız. Khadgrim güzel bir tank karakter aslında. Hem Arbiter hem Northerner olması da artı bir özellik diyelim factionlarından dolayı. Çünkü Arbiter takımında hiçbir tank yok faction'da. Böyle olduğu için biraz daha değerli yapıyor bu onu ama şu an Ingrid'imiz bizim A5 olduğu için ne kadar açmak mantıklı bilmiyorum. En son birlikte Ravenholdt almıştık zaten. Bir şeyi merak ediyorum. Bir de Spirit Altar'ımız varmış. Tamam, açabiliriz o yüzden. İlk önce 1+1'de açacağız. Bakacağız oradan ne elde edeceğiz. Eğer şey yaparsak belki Khadgrim için de açabiliriz. Dediğimiz gibi zaten en son Ravenhold'u almıştık. Valara ile birlikte. Ravenhold nerede lan? Lotus Summon var. 60, 80, 83. Aslında pitimiz de çok uzak değilmiş. Öbürkü banner'da, yani bir banner daha atlatırsak bir Lego daha, Lord Lego daha görebilme şansımız olacak demek oluyor bu. İyi, güzel. Neyse, dediğimiz gibi 1+1 ile başlayalım. Elimizde kaynağımız var. Pitimizi saymamıza gerek yok aslında ama yine de bir bakalım. 12, 15, 16, 16'ymış pitimiz, yani daha var. Erken gelmezse bir 150-160 tane daha saman açmamız gerekecek. Hızlı hızlı böyle başlamış olalım. Oyunun sesini açayım. Böyle. Biraz da puanımıza bağlı tabii. <clears throat> Khadgrim için. Güzel bir tank olacak dediğimiz gibi. Onu da incelemedik ama. Hadi epic ver bari. Puan kasalım ya. 10K'yı şuradan 1+1'den elde etsek. Tabii çok ütopik bir sayı ama.
Galiba Piti'ye gidiyoruz. 1+1'imiz de. Bakalım ne elde edeceğiz. Umarım güzel karakterler elde ederiz ya. 1+1'ler genelde çok iyi olmuyor ama tabi bazen denk geliyor. Yet umarım Helga Melga bir şeyler atmaz. Hiç kullanamadığımız. Benim hesabımda bu arada yani Divine'dan bahsetmiştik. Nascent Divine'dan az önce. Nereye girdim ya, pardon. Nascent Divine, yani Divine'ların hepsinde, Nascent'lerin hepsinde elinizde olmayan, yani daha önce elde etmediğiniz bir karakter çıkması garanti olan bannerlardır Nascent'ler, bilmeyenler için söyleyeyim. Bunu endgame'deyseniz yani şeyden, bildiğin galeriden böyle kontrol edebilirsiniz. Hangi karakterlere sahip değilsiniz. Burada renkleri koyu şekilde olanlar daha önce hiç elde etmediğiniz karakterler. Mesela ben işte Selen karakterini hiç elde etmemişim ama bu Selen karakteri kaotik karakteri olduğu için sadece Ancient'ten çıkabiliyor. İşte Ryzen var burada elde etmediğimiz, Nascent'ten çıkabilecek, Divine'dan çıkabilecek. Burada Lazer'imiz var. Yine Divine'dan çıkabilecek. Captain Reeve zaten Limited. Demi de Ancient Lord olduğu için o da mavi summonlardan, yani sarı summonlardan çıkamıyor. Burada lazerimiz var dediğim gibi. Burada Malri'miz var. Elde edebileceğimiz. Burada Citra ile Pelagois var. Onlar da Ancient karakterleri. Burada Kaide var. Bu da Ancient karakteri. Malric zaten bahsetmiştik. Zaten şeyler var burada. Northern Faction'dan vardı. Shamir, Fenris ve Lynx. Bu üç karakter de aslında mavi summon'dan çıkabilen karakterler. Bunların üçüne de sahip değilim. Aslında bu kadar karaktere çıkartabilirim. Yani 6 tane 7 tane karakter var. Daha önce hiç çıkartmadığım mavi summonlardan, sarı summonlardan. Ama bu karakterler de güzel karakterler değil. İşte Ryzen olsun, belki Ryzen aralarında en kullanışlı olan diyebiliriz ama işte Malric olsun, Fenris olsun, Lynx olsun, Shamir olsun, Lazer olsun, bunlar çok kullanışlı karakterler değil. O yönden birazcık şanslıyım. Gereksiz karakterleri elde etmedik yani. O yüzden ben Nascent Divine'a girmeyeceğim. Bayağıdır da girmiyorum yani bu karakterler çıkmasın diye. Gereksiz çünkü işime yaramayacak. Şöyle ondan da bahsetmişken devam edelim.
Evet. Bakalım ne geliyor 1+1'imizden. Merakla bekliyoruz. Kalista geldi. Baya kötü. Kalista'yı bir ara bedava vermişlerdi. Ben galiba satmıştım bunu. Öyle söyleyeyim. Artı birimiz ne? Cerberus geldi. Cerberus kötü değil. Yani tabii çok iyi karakter değil ama Awaken'ları güzel olan karakterlerden birisi.
To serve is not to kneel,
O yüzden çok problem değil. Şuradan biraz yer açalım kendimize. Bu arada oyunun şarkı sesi biraz fazla hissettiriyor bana. Umarım sesimi bastırmıyordur.
To serve is not to kneel, but to rise.
Yer açtık mı? Niye bu kadar az yer açılıyor ya? Bunları bir çekelim.
To serve is not to kneel, but to rise.
Cerberus'umuz A3 olmuş. A3'ü güzel Cerberus'un. Hasarını etkiliyor bayağı. Bir de Kalista aldık. Kalista dediğim gibi işimize yaramayacaktır. 1+1 yine aslında çöp diye düşünebiliriz. Aldığımız karakterler bazında. Belki işte Cerberus'un bir Awaken'da alması işimize yarar ama Immortal Codex'te falan. Onun dışında işimize yaramaz. Şimdik. Eğer bu banner'da olur da Ingrid alırsak dünyanın en üzgün adamı falan olurum. Khadgrim Ingrid banner'ında.
To kneel.
Çünkü Ingrid'imiz gördüğünüz gibi A5. Satmak zorunda kalırız. Bunu da güncellemeden sonra yapacağız zaten. Eğer olur da çıkarsa, ki umarım çıkmaz diyerek Khadgrim için açmak istiyorum yani. Hayırlısı diyelim. Şöyle başlayalım. İlk onlumuz bir şey elde edemedik. İkinci onlumuz yine gelmedi bir şey. Haydi. Burada da gelmedi. Puanımız tamamlandı galiba bu arada da. Neyse hadi devam edelim ya. Ulan full mavi nedir ya? Son onlumuz. Hadi bu oyun. Haydi.
Yok. Yapacak bir şey yok. Denedik şansımızı. En azından Lord Pit'imiz sıfırlanmadı. O yandan bakabiliriz. Divine'ımızda bu arada 2x'imiz var aslında. Buradan da açabiliriz normalde de. Yani açamamak için şeyin ihtiyacımız yok. Puanımızı tamamladık zaten. Diğer bannerlarda kullanırız. Buradan 3 tane de Ancient almış olduk. Güzel. 1+1'imiz dediğimiz gibi aslında çok böyle şey güzel olmadı ama yine de işimize yarar. Bu 4900'müş. Çok işimize yaramaz. Buradan galiba Ingrid kostümü alınır. Ne diyorsunuz? Gördüğünüz gibi 4900'lük bir V-Gold'um var totalde. Bu son eventle birlikte aslında böyle oldu. Ben aslında bir de yan hesaptan da kendime hediye olarak kostüm atmayı düşünüyorum. Orada da bu ayın biri olduğu için şeyden şuradan göstereyim. Player Center'dan 400'lük mü? 400'lük V-Gold daha alacağım. Tam olarak orada da 3999'u geçmiş olacağız. Skinshot'ta şu an çok güzel kostümler yok ama ben normalde Kigiri kostümü almak istiyordum hesaba. Zaten yan hesaptaki V-Gold'un bir anda birikmesi de böyle bir şans oldu benim için. O yüzden yan hesaptan kendime Kigiri atıp bu hesaptan Ingrid alabilirim. Zaten indirimle de gelmiş olacak. Böyle bir düşüncem var. Yan hesapta da 1+1 açarız bu arada. Onda da kaynak var elimizde 1+1 açacak kadar. Ama Ancient galiba hesapta hiç yok. Onları kullanmıştık çünkü. Bakacağız. İki kesiti muhtemelen birleştiririm. Siz de öyle izlemiş olursunuz. Diğer hesapla görüşmek üzere diyelim. Şimdilik kendinize bakın. Bay bay. Selamlar tekrardan. Smurf hesapla devam ediyoruz. Buradaki görevleri yapıyordum. Anca bitti diyebiliriz. Bir yandan da Gear Dungeon'lara dönüyorum. Bu hesapta da. Burada Stage 10'a kadar yapmıştık en son. 13'e kadar yapmaya uğraşmadım açıkçası bu hesapta dediğim gibi. Stage 10'lara dönüyorum şu anlık. Zaman buldum bir ara. Bunun da dungeon'larını denerim muhtemelen. Şimdi gelelim 1+1'imizi yine sesimizi açalım. Şöyle. Ödüllerimizi toplayalım bir yandan. Şimdi 25.000 samanımız var. Elmasımız var pardon, samandan şey. Bir de 71 tane de mavi samanımız var. Burada yine aynı şekilde 10 tane divine'ımız duruyor. Şöyle hızlı hızlı açalım. Pit saymamıza gerek yok. En azından bize de sürpriz olsun. Bakalım. Zaten her türlü göreceğiz bir tane. Ah!
İkinci onu da aldık. Piti ilerlemişti galiba bu hesapta. Yanlış mı hatırlıyorum? Ne geliyorsun peki? Valkyrie geldi. Kötü değil. A5'e kadar gidiyor Valkyrie. Şu an A2 oldu galiba ama emin değilim. Bakalım artı birimiz ne? Abicim Helga, videonun başında Helga ne olur gelmesin dedim ya. Galiba 1 artı 1'lerde en çok çıkan hero Helga. Ya algıda seçilik ya başka bir şey deyin. Çok fazla görüyorum Helga'nın artı 1 olarak çıktığını. Ne diyeyim bilmiyorum. Şurada 30 tane Ancient'ımız var. Burada da Ingrid için açıyoruz. Bakalım. Burada görecek miyiz Ingrid? Bu hesabı yine Ingrid çıkarmıştık ama Awaken'ı yok şu an. A0 Ingrid. Bir tane Soulstone var kenarda. Kopya çıkartırsak güzel olur. Zor bir ihtimal tabii ama. Haydi. Cık, yok. Yapacak bir şey yok. Kaç puanız? Kicks de açarız belki. Bunları da yaptık. 5000 puandayız. Daha açmamız lazım. O yüzden 2x'te devam ederiz muhtemelen. Şunu da değiştirelim bari. Ulan Helga ya. İlk önce Divine'ı açacağım. Çünkü Divine'ın 2x'i daha mantıklı. Güzel. Yine şansımız tuttu. %10 civarı falan, %11,5 gibi bir şansı oluyor galiba 2x'te Divine'ın. Malvera çıktı. Kötü değil ama elimizde vardı zaten. Awaken'ları da basar mıyız bilmiyorum. Basarız muhtemelen. İkinciden alamadık. Güzel. Bir üçüncüden daha Lego çıktı. Bayağı iyi. Halloween geldi. Güzel. Yine bu da A5'e gidecek.
Precious.
Oo. Arda arda iki summon'dan mı? Ne? Lan yemin ediyorum main hesapta açasım geliyor Lego çıktıkça. Kai geldi. Boş çar. Gereksiz. Çıkmasaydı da aynısıydı.
A conversation, darling. Would you like to talk with
A5 olduğunda kullanılıyor sadece. O da çok az yerde yani.
I answer to the land.
And it calls for blood.
Kaç tane Lego aldık lan? 4 tane mi aldık? 3 tane mi aldık? Kai, Elovin, Malvira. Aynen 3 almışız. 10 Divine'dan 2x açtık. 3 tane Lego aldık. Dediğimiz gibi şansı aslında 11.2'ymiş. 11.5 demiştim ben. Bayağı yüksek 2x'teki Divine'in şansı. O yüzden siz de böyle bir şey yapabilirsiniz aslında. Elinizde eğer Divine varsa. Puan için yani. Kaç bin? 9300. Divine geldi mi bir tane? Yerlerden Divine versene. Bir tane daha Divine açalım ya. Nereden buluruz? Aslında Arena Shop'tan Plat 3'e çıkarsak, Plat'a çıkarsak alabiliriz.
Mercy is a kindness I cannot afford.
Ben Plat'a çıkıp geleyim o zaman. Plat 3'e. Siz de şey yapmayın boşuna. Geliyorum hemen. Evet, Plat 3 olduk, geldik. Şuradan hemen bir tane Divine'ımızı alalım. 10.000 puan yapalım. Sonrasında da videoyu kapatmış olalım. Bu eventleri de böyle bitirmiş oluyoruz bu arada. Gerçi 10 tane win falan almak. Ya burası çok önemli değil. Bu hesaba zaten bir şey almayacağımız için buranın çok bir önemi yok. Main hesapta dediğim gibi muhtemelen buradan indirimden Ingrid'in kostümünü alacağım main hesaba. Bu hesaptaki Vigold'la da Kigir'in kostümü geldiği zaman onu yollamayı düşünüyorum eğer yapılabiliyorsa. Çünkü Gift Center vardı. Oradan yapılabiliyordur diye umuyorum. Yani şöyle göstereyim. İki hesapta oynayan varsa aranızda belki. Şöyle Send to Gift kısmı var burada. Eğer yapılabiliyorsa göreceğiz bakalım. Divine açacaktık. Son Divine'ımız. Alamadık olsun. Puanımızı da tamamlayalım. Kaç puan verdi? Bu 330. Onunla açabilsek iyiydi aslında Ancient'tan ama şöyle tekli tekli açalım.
Ulan bari bir epic vereydin ya. Olmuş mudur puan? Aynen olmuş. İyi, güzel. Yani Helga falan aldık ama ne almıştık ya? Ha, gerçi Divine'dan çok Lego aldık. Kai, Elowin ve Malvira. Hatta Elowin'le Malvira'ya basalım birlikte. Abi bir de Valkyrie almıştık. Valkyrie'ye de basalım. Yani satmaya çok gerek yok şu anlık. Karakterleri bu hesap için özellikle. Çünkü çok fazla satılabilecek karakter var. A3 olması güzel Elowin'in düz vuruşlarıyla artık, yani bastığı heal'lar artık dispel yapabiliyor. Malvira daha A1 olmuş. Basalım. İyi kalsın. Onu sonra belki satarız. İhtimal. Emin değilim. Bir de şundan bahsedeyim. Event'ten artık bu item yaptığımız event'ten şeyleri aldık. Setlerimizi diyelim işte seçtiğimiz şeyleri. Bunları artık normal bir şeyde kullanmaya çalışacağız. Benim item seti böyle oldu şu anlık. Bunu da işte crit damage'ını birazcık rolleyeceğiz. Belki Legendary kısmına ulaştırabiliriz. Küçük bir ihtimal olsa da. Main hesaptaki de buna benzer bir şey. Bayağı yakınlardı statları. Daha iyi olabilirdi ama şanslı değildik. Gelmedi daha iyisi. Ya bu da yeterli bence. Gayet iyi. Bu hesaba WatchGuard katalizmi lazım. Sadece bu var şu anlık elimde. Belki Gear Dungeon'lardan bir tane düşürürüz. Bir ihtimal. Bunu da Valara'ya giydiririz muhtemelen şeyi, eventten aldığımızı. Ama onun için de bir tane Warlord seti, Vengeance seti silahı bulmam lazım. 4 statlı bir itemim yok galiba. Ne kimlerde varmış? Aslında Solka Dance'tekini alabilirim belki. Olabilir. Apokalipse vurmuyoruz çünkü şu an. Bunları değiştiririz yerlerini. Şu anlık giydirebilirim dediğim gibi. Hatta giydirelim birlikte. Bu kadar da şey yapmaya gerek yok.
Güzel oldu statları. Biraz eksiğimiz var tabi. Atağı birazcık eksik. Onun dışında iyi statları. Burada işte flat atak eksik. Katalizm setinde. Item çıktığı zaman bunu Transmutation'da şey yaparız. Evolution'da. Belki katalizme çevirtebiliriz. Bunu değiştirebilirim aslında ama bir tane rol deneyeceğim. Eğer güzel rollenirse çeviririz. Yani diğer statları da düşük ama idare eder. Yani hadi deneyelim şansımızı. İki tane Evolution gidiyor. Bu 5 tane şeyden birine dönüşebilir. Umarım katalizm çıkar. Umarız. Yani katalizm çıkmıyorsa da arkana çıksın. En iyi iki item seti. Infernal Roar çıktı. Kötü olsun ama çok problem değil. Infernal Roar'da kullanırız bir yerlerde. Başka peki var mı? Yok. Hiç yok zaten. Halledeceğiz. Hepsini halledeceğiz. Şu anlık iyi ama dediğimiz gibi. Şimdilik kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.